Sen içimde büyüdün. Usul usul, emin adımlarla. Seni kimsenin bilmediği, görmediği yerde büyüttüm. Her ellerini uzatmanda bir çocuk gibi sevinç çığlıkları atarak koştum sana. Yüreğim ellerimde, sevdam bakışlarımda, dudaklarına her dokunmamda yeniden doğdum. Düşlerimde bile sevgimi sundum sana. Gözlerimdeki hasret bir çığ gibi büyürken sevda gözlerine tutundum. Ben seni kimsenin bilmediği zamanlarda sevdim. Yağmur olup aktığında tenime, o yağmurlarda büyüdüm. Ben seni gözlerine baktığımda, acıları gördüğümde sevdim. O içindeki fırtınalarda savaşırken, dökülen gözyaşlarında yaşadım. O acı, gülümsemende, sorunların en diplerinde çırpınırken sevdim. Sana yandım, sana yazdım ve seni çizdim. Seni renk cümbüşüne içimden geldiğince büyütüp, başucu kitabım yapıp, seni okuyup öyle yattım her gece. Sen hep benimleydin. Seni ben yüreğimin en güzel köşesinde uyuttum. Ve sen uyurken nefes bile alamadım uyanırsın diye. Öyle güzel uyuyordun ki o gül yüzünü saatlerce izleyebilmek için dokunmak istesem de dokunamazdım uyanırsın diye. Sen benim bebeğimdin, sevdamdın. Ben seni kimsenin bilmediği yerlerde büyüttüm. Uzaktık, yakındık ama hep sevdik değil mi? Nice yıllara, nice aşklara inat, en ince noktasında bile en derinden hissettik sevdamızı. Ben seni dünyanın her yerinde büyüttüm. Sevdamı avuçlarına koyduğum an ben diye bir şey yoktu aramızda. Kalemimden dökülen her kelime sanaydı, biliyorsun. Büyüyordun içimde. Akıyordu sevdam delicesine. Senden yana her bakışım sanaydı özlemle. Seninle yaşıyordum baharı. Seninle açıyordu tüm çiçekler. Seninle kokluyordum baharın enfes kokusunu.
Teninde o koku, nefesinde sevdandı biliyorsun. Aşkların en ateşlisi sanaydı. En ulaşılması sevdanın en kutsalı gizli gizli yanardı yüreğim. Senin yokluğunda hıçkırıklarım dinmezdi gün boyu. Öylesine bir ateşti ki yanan, her anında erirdim, her anında özlemin. Sana dünyanın en kutsal aşkını, sana hasretin en büyüğünü büyüttüm yüreğimde. Şimdi ağlıyorsa gözlerim, dinmiyorsa dayanılmaz acılarım, söylesene neden? Neden bitti bu aşk? İhanetin mi, çaresizliğin mi bitiren? Söylesene neden bitti aşkımız? Duydum ki acıların en derinlerini yaşıyormuşsun sen de. Sen, o sen değilmişsin. Gitmişsin uzaklara ve her şeye bir son vermişsin. Artık o sevda bakışlarında yokmuş gözlerinde. Dudaklarında tebessüm de kalmamış. Ya ellerin, onlara ne oldu? Şimdi her şeye rağmen son kez bizim limanımızda bekliyorum seni. Yine ellerimde sevdam, gözlerimde iki damla yaş, içimdeki buruklukla seni bekliyorum. Gözlerimde hüzün, düşlerimi takmışım saçlarıma, onları da beraberinde getirdim. Gelirsen avuçlarına koyabilmek için. Son kez bekliyorum bahar gözlüm. Her şeye rağmen gel, ne olur son bir kez daha gel. Tüm acılara, tüm olumsuzluklara, tüm haksızlıklara rağmen son kez ama son kez tut bir defa ellerimden.